Ben Nilgün Vural. Bugün size Bir Işık Sızdı Karanlık Kalbime adlı hikayemi seslendireceğim. Eve döndüğümde dinlenmek için salondaki koltuğa uzandım. Çok az zaman geçmişti ki telefonum çalmaya başladı. Zor bela doğrulup arayanı görebilmek için sehpaya uzandım. Arayan ortağım Mert'ti. Açar açmaz hiç ara vermeden konuşmaya başladı. Selam ortak, uzun zamandır sesin soluğun çıkmıyor. Nasıl, toparladın mı biraz? Bu arada sana müjdeli bir haberim var. Üç aydır peşinde olduğumuz ihaleyi biz kazandık. Yarın ofise mutlaka bekliyorum. Acilen hareket planımızı oluşturmalıyız. Saat on bir senin için uygun mu? Mert, bir nefes alsaydın. Daha iyiyim, teşekkürler. Proje hepimiz için hayırlı olsun. Yarın buluşup programı hazırlarız, telaş yapma. Haydi görüşürüz deyip kapattım. Telefonla konuşurken bir yandan da derneğin açılış saati dokuz olduğu aklıma gelmiş. Toplantıya kadar yeterli zamanım kaldığını düşünüp rahatlamıştım. Nihayet bitmek bilmeyen karanlık gece güneşin doğmasıyla yerini aydınlık bir güne bırakmıştı. Hızlıca hazırlanıp evden çıktım. Dernek binasına vardığımda nefes nefese kalmıştım. Kapının önünde biraz soluklandım. Bu sırada elli yaşlarında bir bayan dışarı çıkıp "Sohbet biraz sonra başlayacak. Salona geçip yerinizi alsanız iyi olur" diyerek nazikçe beni içeriye yönlendirdi. Bu davetle eş zamanlı olarak giriş holünden gelen ney sesi kulağımdan gönlüme akmıştı. Hipnoz olmuş bir şekilde salona doğru yöneldim ve boş olan sandalyelerden birine oturdum. İçeride bulunan kişiler benim gibi ney sesinin tüyleri ürperten ve huşu veren etkisiyle gözlerini kapatmış, sükût içinde oturuyordu. Tüm sandalyeler dolmuştu ki birden herkes ayağa kalktı. İçeri yarı kırlaşmış saçları olan ama son derece dinç gözüken bir adam girmişti. Öyle bir gülümseyişi vardı ki sadece dudakları değil, gözleri, yanakları, tüm yüzü gülümsüyordu. Siz de bu gülümsemeye kayıtsız kalamayıp gülümsemeye başlıyordunuz. Arkasında yazı tahtası, yüzü bize dönük olacak şekilde oturdu ve yavaşça konuşmaya başladı. Lütfen oturun dostlarım. Bu hafta soframızda hasbihal edeceğimiz sözcüğümüz aşk.
Beşeri olandan başlayıp ilahi olana doğru yol alacağız. Hazır bunu yeni deneyimlemiş bir dostumuz da aramızdayken. Durdu, bana doğru bakarak sohbete devam etti. Onun bakışları ile birden gözlerim kararmış ve kendimden geçmiştim. Felç geçirmiş gibi hareket edemez haldeydim ama söylediği her şeyi çok net bir şekilde duyuyordum. Ya da ben öyle zannetmiştim. İnsan beşeri aşkı yaşayamazsa ilahi olana düşemez. Aşk güneşi hamlıktan kurtulmak için gereklidir. Lakin geçici olan güneşe gereğinden fazla dalan kişi kör olur, karanlıklarda kalır. Önemli olan bizi tutsak eden egomuzu aşkın ateşiyle yok edip aydınlığa çıkaracak olanla temas etmemizdir. Ne demiş Yunus'umuz aşk için bir doğuşunda? İşitin ey yarenler, kıymetli nesnedir aşk, değmelere verilmez, hürmetli nesnedir aşk. Aniden onun sesine eşlik eden güçlü bir ışık belirdi. Işık başımın tepesinden aşağıya doğru inmeye başlamıştı. Hem cefadır hem safa, Hamza'yı attı kafa, aşk iledir Mustafa, devletli nesnedir aşk. Dağa düşer, kül eyler, gönüllere yol eyler, sultanları kul eyler, cüretli nesnedir aşk. Sonra ışık kalbimin hizasında, göğüs bölgemde durdu. Kalbim kapkaranlıktı ve oraya yavaşça sızmaya başladı. Kime ki aşk vurdu ok, gussa ile kaygı yok, feryat ile ahu çok, firkatlı nesnedir aşk. Denizleri kaynatır, mevce gelir oynatır, kayaları söyletir, kuvvetli nesnedir aşk. Karanlık tamamen yok olduğunda, kalbim aydınlanıp bir ışığa dönmüştü artık. Akılları şaşırır, deryalara düşürür, nice ciğer pişirir, keyotlu nesnedir aşk. Miskin Yunus neylesin, derdin kime söylesin, varsın dostu toylasın, lezzetli nesnedir aşk.
Kulaklarımda çınlayan bu yüksek ses de ne? Gözlerimi araladım ama hiçbir şey göremiyorum. Her yer zifiri karanlık. Ellerimi yüzüme iyice yaklaştırsam da nafile. Ayağa kalkmayı denesem. Ah! Başımın tepesinde sert bir şey varmış. Parmaklarımı gezdirdim sağımda solumda. Tüm çevrem bu sert malzemeyle kaplı. Panik olmaya başladım. Kalbim deli gibi atıyor. Nefesim hızlandı. Bu ses, bu ses kalbimden geliyor. Peki ben bu sıkışık alana nasıl geldim? Yoksa öldüm de bir tabutta mıyım şimdi? İmdat! Yardım edin! Kimse yok mu imdat? Yok, yok, şu lanet olası kalbimin sesinden başka ses yok. Sakin ol Bulut. Derin bir nefes al. Ölmüş olsan kalbin atıyor olmazdı. Hala bedenin içinde olduğun aşikar. O halde diri diri gömüldüm ben. Bunu bana kim, neden yapsın ki? Hem sen ölümden korkmazdın. Ne oldu bu kadar korkar oldun? Yaşamın kendini koruma içgüdüsü olmalı. Zaten ölü gibi bir hayatın yok muydu? Gerçekten yaşadın mı ki sen? Hep başkaları için kendinden ödün verdin. Annen, kardeşin, güneş. Mutlu olsunlar yeterdi senin için. Kendini hiç düşünmedin. Sesini onlara hiç duyuramadın. Şimdi çığlık atsan ne fayda? Böyle bir tabutun içinde tek başına ölürsün. Hiç kimseye değil kendine kız ya da kızma. Çünkü artık bir faydası yok. Cehennemi merak ediyordun. Al sana cehennem. Ateşinde kendin yaktın üstelik. Hayatını hiç düşünmeden hunharca harcayarak bitirmenin pişmanlığıyla yan şimdi. Sorgu melekleri olur mu derdin ya. Bak kendini kendin nasıl sorguluyorsun? Demek ki neymiş? Bugün sana hesap sorucu olarak kendi nefsin yeter. Dur bir dakika. Bunu ben mi söyledim? Evet, senden başkası var mı ki? Yok, ama sanki bir başkası söylemiş gibi geldi. Bir hüzün çöktü kalbime. Gözlerimden istemsizce yaşlar akmaya başladı. Pişmanlık vardı elbet ama bu hüzün başka bir şey için.
Uzun zamandır ayrı kaldığın kişiyi özlemek gibi içimdeki sızı. Evinden çok uzakta olmak gibi. Yalnızlığımın en derin kuyusuna düştüm sanırım. Ve bundan nasıl çıkarım bilmiyorum. Yusuf gibi değil mi? Hani onu da kardeşleri bir kuyuya atmıştı. Yusuf'un hikayesini daha önce duymuştum. Sonra kuyudan kurtulup kral olmuştu. Ben bu kuyudan kurtulabilir miyim ki? Bu sana bağlı. Hüznün ve gözyaşların kim olduğunu ve nereden geldiğini hatırlaman için. Gözlerimi kamaştıran bu ışık da ne? Kalbimden çıkıp tüm karanlığı aydınlatıyor. Işık, bu ses. Evet, hatırlıyorum. Dernekteydim ve onu dinliyordum. Artık gözlerini gerçekten açma, rüyadan uyanma vaktidir. Gözlerimi açtığımda odanın içinde ikimiz kalmıştık. Bir de neyin huşu veren sesi vardı. Ne oldu şimdi bana? Ne yaşadım ben böyle? Evde yalnız perişan haldeyken kabir azabı bu olmalı demiştin bir keresinde. Sana gerçekte kabir azabı nasıl olurmuş gösterildi. Bütün yaşadığımız acılar, dertler, kederler ondan kopup ayrı düşmemizden dolayı aslında. Bunu bu yaşamda fark edemeden ölürsek cehennemde bulacağız kendimizi. Aslımızı unutmamaya söz vermiştik. Bunu nasıl hatırlayamadım da dünya oyununa dalıp gittim pişmanlığıyla yanacağız. Onun ışığı içimizde saklıydı oysaki. Hadi bugünlük yeter. Daha fazlasını kaldıramazsın. Eve gidip güzel bir dinlen ve yaşadıklarının üzerinde uzun uzun düşün. Hazır olunca yine gelirsin. Kendimi sarhoş gibi hissediyordum. Yavaşça eve doğru yürümeye başladım. Telefonum titreyince cebimden çıkarıp baktığımda yirmi tane cevapsız arama olduğunu gördüm. Eyvah, doğru ya, Mert ile ofiste toplantımız vardı. Bulut, alo, ortak meraktan öldüm, başına bir iş mi geldi? Saatlerce sana ulaşmaya çalıştım. Çok özür dilerim Mert, acil bir işim çıktı ve sana haber veremedim. Toplantıyı yarına bıraksak olur mu? Tamam, öyle olsun. Bir dahaki sefere en azından haberdar et oğlum. Yarın görüşürüz. Elbette, tekrar özür diliyorum. Haydi kendine iyi bak.
Saatime baktığımda on yedi on beşi gösteriyordu. Gözlerime inanamadım. Sabah erkenden derneğe gitmiştim oysa. Bu kadar saat bana on dakika gibi gelmişti. Başka bir düzlemdeydim ama henüz neredeydim bilmiyordum.